Geleceğine kalkınma anlamında, ekonomik zenginlik anlamında, büyüme anlamında, her anlamda BRICS ışık tutacak. Yani doların dünyadaki rezerv para birimi olma süreci 5 yıl içerisinde sonlanır. Buradan izleyenlerimize söyleyelim. Biz BRICS'e dahil olalım. Önümüzdeki 5 sene sonra dünyanın en önemli güçlerinden bir tanesi oluruz. Bak net söylüyorum. Böyle bir fırsata şu an girdin, girdin, giremedin, ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte bu zenginliklerden yararlanacağız. Yararlanmamak, bak çok tırnak içinde söyleyeyim, vatan ihanettir ya.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla çok çok önemli bir konuya temas edeceğiz. Çünkü özellikle bu konuda Doğan hocamı sağ olsun o da kırmadı. Dediğimiz gibi her hafta inşallah böyle Politalk izleyicilerine özel videolar yapacağız ama bu izleyeceğiniz video Doğan hocamın özellikle aylar öncesinden üstüne basa basa sürekli söylediği haber gelişmeleri var. Özellikle doların hegemonyasının sarsılması konusunda haftalardır, aylardır Doğan hocam uyarıyordu. Hocam senin uyarıların yavaş yavaş sanki değil mi? Dikkat et böyle bir aya girdi. O uyarılar çerçevesinde inşallah Türkiye'de uyarılarım var.
Bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz onu.
Onlar da olur. Ne diyorsun hocam? BRICS bu hafta tekrardan evet.
Yani sanıyorum bir yılı aştı değil mi bu BRICS'le ilgili özellikle, yani referans noktası BRICS olarak konuştuğumuz ki ana referans noktası tek kuşak tek yol projesi değil mi?
Bir yıl oldu evet.
Onun işte Kalkınma Yolu gibi, Zengezur Yolu gibi o projeyi destekleyen alt projelerle ilgili konuşuyoruz.
Evet. Uluslararası kuruluşları.
Katacağı bölge ülkelerine katacağı zenginlikleri konuşuyoruz ki zaten BRICS son toplantısı Ocak ayında Arjantin alınmadı. 5 ülke daha dahil olmuştu.
Evet.
Ki o zamana kadar zaten BRICS dünyanın enerji anlamında, gayri safi milli hasıla anlamında %42'si. Ekonomik anlamda, ticari anlamda, zenginlikler anlamında ortalama %42'sini ifade ediyordu. Şimdi 5 ülke daha girdi. Zaten bu ülkeler kendi para birimleri üzerinden ticaret yapıyorlar.
Mısır, İran, Suudi Arabistan, Etiyopya, Birleşik Arap Emirlikleri.
Etiyopya. Evet, yani bak Birleşik Arap Emirlikleri var, biz yokuz. Yani olacak şey değil ki stratejik anlamda en önemli ortaklarımızdan bir tanesi bugün baktığın zaman Rusya.
Rusya.
İster kabul edelim, ister etmeyelim Rusya ve ortak para birimi zaten bir sene aşkın zamandır konuşulan bir konu. Hatta dijital para da konuşuluyordu biliyorsun. Bu ülkeler kendi aralarında ticaretlerini kendi para birimleri üzerinden yapıyorlar. Düşünebiliyor musun? Yani dolar yok.
Evet.
Yani dünya nüfusunun yarısı neredeyse kendi aralarındaki ticarette doları kullanmıyor. Bir de şimdi Rusya SWIFT alternatif olarak kendi Biliyorsun uluslararası para transferle ilgili bir çıkarım var. Bununla ilgili 30 ülke şu an dahil oldu. BRICS'e bizim dahil olmamız demek. Bundan sonra dünyanın geleceğine kalkınma anlamında, ekonomik zenginlik anlamında, büyüme anlamında, askeri güç anlamında, her anlamda BRICS ışık tutacak. Sen BRICS'e dahil misin değil misin? Bu sorgulanacak. Ki şu an bir fırsat varken Putin'in gelmesi an meselesi, seçimlerden önce Türkiye geleceğini işaret etti. Putin buraya geldiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte eğer burada istenilen bu antlaşmalar yapılırsa Türkiye'nin doğalgaz merkezi, dağıtım merkezi olması, BRICS üyeliği, uluslararası alternatif para transferine ilişkin bunlar da mutabakat sağlanırsa Zengezur koridorunu zaten orada alıp başımızı gidiyoruz.
Zengezur Koridoru.
Tamamlanacak bu sene büyük bir çoğu şeyin Zengezur projesi.
Evet. Ulaştırma Bakanımız öyle demişti.
Uluslararası Bakanlığı da bunu çok destekliyor zaten. Ve baktığın zaman böyle bir fırsata şu an girdin, giremedin, ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani elimizin avucumuzun tam dibimize kadar gelen olan zenginlikten mahrum kalmış oluruz.
Kesinlikle. Yükselen trend BRICS mi hocam?
Tabii ki yani bu hani böyle moda bir terimi gibi oluyor trend.
Evet.
Trend demeyelim ama kalıcı bir güç ya BRICS.
Kalıcı bir güç.
Kalıcı bir güç yani. Daimi bir güç. Ve çok kutuplu, yeni adil dünya düzenini temsil eden bir güç. Bir oluşum, bir pakt. Ya oradaki bölge ülkeleri dayanışma içerisinde. Ya görmedin mi en son? Hindistan'la Suriye kendi deniz ticaret yolunu, alternatif deniz ticaret yolunu yeni açıkladılar yani ki.
Hindistan, Rusya. Evet.
Evet, Hindistan, Rusya. Ve orada kendi aralarında yaptıkları ticari ekonomik büyüklüğü iki katına çıkacak. Sadece bu proje, bak tek bir projeden bahsediyoruz ya. Tek bir projeyle Hindistan'la
Oğlum kalk sen. Kardeşlerim. Kardeşim çöpe gideceğim. Götürün oğlum. Yok. Kalk götürüyorum. Yok.
Rusya mevcut ticaret katına çıkartacak. İki katına. Bu ne demek ya? Bak sadece iki ülke. Muhteşem. Bak acayip stratejiler var.
Büyük kazanç.
Ve bunu destekleyen böyle Türkiye'nin doğusundan batısına kadar uzanan bir orta koridordan bahsediyoruz. Bizim ülkemizin göbeğinden geçiyor.
Senin her fırsatta söyledin.
Evet.
Evet.
İşte bu zenginliklerden yararlanacağız. Yararlanmamak, bak çok tırnak içinde söyleyeyim, vatana ihanettir ya. Net söylüyorum.
Net bir şekilde söylediniz zaten.
Vatana ihanettir. Bak hiçbir siyasi düşünceden yani peki bu olmayacak, ne yapacağız?
Bir sıkıntıları var. Bunlar varken olmasa.
Ne yapacağız onu söyleyeyim. Bölge ülkeleriyle doğru ortaklık, doğru stratejiler kurmadık. İran'la, Suriye'yle, Irak'la, Doğu Akdeniz'de bunu reddettik. Olmadı ya da buradaki o koşullar içerisinde o mutabakat sağladık.
Ha bunları yapmazsak diye söylüyorsunuz ha.
Evet yapma. E o zaman ne yapacağız biz ya? Ne NATO ülkesi, AB'ye aday aday bilmem ne ülkesi. Bir de onun böyle bir sıfatı var ya.
Adayın adayının adayı ülkesi.
Bir acayip hani baştan zaten bu sıfatla diyorlar ki sen üye olamazsın diyorlar aslında da hani ismen hani bunu biz mi anlamıyoruz?
Evet, evet. Çok net.
Nedir bu Avrupa Birliği üyelik sevdası? İçinde değiliz. NATO üye ülkesiyiz ama Avrupa Birliği ülkesi değiliz Avrupa'nın dibinde olarak. O yüzden bir zarar görüyoruz bundan Avrupa'nın. Maalesef hem göçmen sorunu anlamında hem gerçekten gerçek atık anlamında çöplüğü anlayacağımız süreçler değil bunlar, olamaz. Çünkü siyasette 5 yıl 10 yıl çok büyük süreçler değil biliyorsunuz zaten. Tabii.
Atıfta bulundu. Bununla ilgili bir konuşması vardı. Bu konuda ne diyorsun? Kalkınma yolu senin de sürekli söylediğin bir husus.
Ya destekliyor hatta Ermenistan'ın Zengezur koridoruna ilişkin o hani ket vurmaya çalışması sonrasında İran Cumhurbaşkanı'yla görüşüp İran'da bu konuda oradaki bölge ülkelerinin toprak bütünlüğüne saygı duyulursa biz Zengezur koridorunu destekliyoruz demesi Ermenistan orada değil mi açmaza soktu. Yani mecbur çünkü onun için de bir zenginlik düşünsene, hem Türk devletleri arasında.
Boşa düşürdü. Evet.
Hem Avrupa, ya bir ayağı Londra, bir ayağı Pekin.
Peki.
Yani sen böyle bir ticaret ağının içerisinde, yani modern İpek yolunun içerisinde ve bu modern İpek yoluna bağlayan Zengezur koridoruna neden karşı çıkarsın ya? Neden? Avrupa ülkeleri bundan nimetlenmeyecek mi? Faydalanmayacak mı? Faydalanacak. Ki onlar da artık pes ettiler. Sadece Rusya'yı nasıl bu konuda hani bypass ederiz? 90 milyar euro falan bir yatırım yapmaları söz konusu bakıldığı zaman ve totalde de 350 milyar euro olduğunu önümüzdeki 5 yıl içerisinde söylediler.
Evet. Söyleniyor.
Avrupa Birliği ülkeleri bile artık bu projeye pes ettiler. Teslim oldu. Avrupa Birliği üye ülkeleri, batılı ülkeler Orta Koridor projesini teslim oldular artık. Yani beyaz bayrağı açtılar, tamam biz de varız.
Bak çok güzel bir manşet.
Evet, biz de varız dediler. Bu beyaz bayrağı saldılar, hatta para veriyorlar 350 milyar euroya kadar 5 sene içerisinde bunun
Orta koridorun da merkez ülkesi Türkiye.
Türkiye. Hani şimdi bu zenginlik değil de nedir?
Büyük zenginlik.
Şimdi ekonomik anlamda zenginlik, istihdam anlamında çok büyük bir zenginlik, ticari anlamda zaten çok büyük bir zenginlik. Hem sosyal hem kültürel anlamda, hem barışa katkı anlamında, hem terör unsurlarının olmaması, yok olması adına bundan daha büyük zenginlik olamaz. Bir de tabii batılı ülkelerin niye işine geliyor bu? Rusya'yı, onlar Rusya'nın etki alanlarını küçültmek istiyorlar ya, orta koridor hani buralar bir şekilde.
Deniyorlar.
Bir şey de diyorlar.
Hocam bir de son dakika gelişmesiydi. Aslında söylediniz ama başta yine yani biraz açabiliriz belki. BRICS ortak para birimi üzerinde çalışmaya başladığını duyurdu. Bununla alakalı sembolik bir banknot da çıkmıştı. Ne diyorsun hocam?
Evet, şöyle zaten bu SWIFT'e alternatif uluslararası para transferine ilişkin değil mi?
Ortak para birimi çok değerli.
Bir Rusya'nın girişimi sonrasında 30 ülkenin dahil olması sonrasında şimdi ortak para biriminin BRICS tarafından çıkarılmasını tam zamanı, bak tam zamanı.
Lan Yaman Ali. Oo Yaman Ali.
Çünkü dolar transferi olmak zorunda değil.
Lan Yaman Ali.
Kendi istedikleri uluslararası para birimi üzerinden bu SWIFT alternatif olarak para transferi yöntemiyle transfer yaparak doların hegemonyası o kadar büyük bir zarar verecekler ki.
La dede hasta lan. La dede kim hasta lan?
İnanılmaz.
Yani doların dünyadaki rezerv para birimi olma süreci 5 yıl içerisinde sonlanır. 5 yıl içerisinde sonlanır.
Ünlü ekonomist Kiyosaki de aynı benzer şeyleri söylemişti. Geçenlerde yayında da yorumladık ya hocam. Doların hegemonyasının sarsıldığı konusunda.
Şimdi biz ünlü ekonomist değiliz diye koruyacağım yani böyle konuşuyorsan yani ben üzülürüm yani.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Bunu da sayın izleyenlerimize bırakıyorum yani.
Tam tersi herkes senin düşündüğün gibi düşünüyor. Onu demek istiyorum. Çok iyi yani.
Bir gün karşına ünlü ekonomist olarak çıkacağım koruyacağım. Göreceksin.
Estağfurullah. Hocam sen bu konuları Türkiye'de en iyi dile getiren insansın.
Sağ ol.
Onu söyleyelim.
Tabii işin şakası.
Hocam bir soru daha soracağım sana yine kapatmadan BRICS ile alakalı ama Türkiye başvurusu var mı? Başvuru olur mu?
Ben Putin'in gelişinden kaynaklı bir en azından <coughs> böyle bir konuşma, diyalog geçeceğine eminim.
Evet.
Bir başvuru yok ama başvuru olmalı. İşte olur mu konusu o kadar derin bir soru ki. Şimdi mesela dedim ki sen bana İsveç'in NATO üyeliği kabul görürüm.
Muallakta biraz.
Ben de matematiği çok iyi bilmem ama aritmatiği yani 4 işlemi çok iyi bilirim.
Evet.
BRICS aritmatiğine baktığım zaman da İsveç'in NATO üyeliği kabul olur dedim. Oldu ama şimdi BRICS o kadar ki, o kadar önemli ki şimdi orada meclis aritmatiği falan işlemiyor. Olmalı diyorum sana.
Heh, olmalı.
Bak olmalı. Bu kadar.
Tamam, net en azından onu şey yapıyoruz yani söylüyoruz ne kadar faydalı olduğunu.
Çok net. Ha keşke şunu diyebilsem.
Ülke için faydalı hocam, onu söyleyelim.
Olacak, olacak.
Yani ülke için faydalı bir şey savunuyoruz yani.
Yok, çok büyük bir faydası var.
Evet.
Bizim para birimimizin bu kadar değer kaybettiği, alım gücümüzün bu kadar düştüğü, bir enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, faizin bu kadar yüksek olduğu, üretimin durduğu, sanayinin olmadığı maalesef Ana sanayi dallarına bile hakim değiliz.
Heh. Evet, en önemlisi o.
Tarımın öldüğü bir durumdayız şu an. Yani bunu kabul edelim. Şimdi böyle bir süreçlerde
BRICS'te bunlar yavaş yavaş düzeltilebilir bu uluslararası paktlarla.
ya ekonomi büyük tabii. Şimdi hepsi sanayi destekleyecek, tarımı destekleyecek, ticareti destekleyecek, ekonomiyi destekleyecek. Her şeyi destekleyecek. Zaten ticaret her şeyin referans noktası, siklet merkezi, temeli. Başta ticaretle başlayacak. Para birimimiz nasıl değer kazanacak göreceksin bak. Buradan izleyenlerimize söyleyelim. Biz BRICS'e dahil olalım. Önümüzdeki 5 sene sonra dünyanın en önemli güçlerinden bir tanesi oluruz. Bak net söylüyorum.
Ulusal paramızda değer kazanır.
Kesinlikle.
Bu net.
Net.
21 ülke kapıda bekliyor BRICS'in.
Evet. 21 ülkede sırada
Biz aslında o 21 ülkeden şu anlamda değerliyiz. Rusya'yla, Çin'le çok iyi sıkı ilişkilerimiz var. Yani Türkiye'nin bir başvurusu çok şey değiştirir hocam.
kesinlikle. Bir de biz burada İran, Suriye, Mısır, Rusya, biz neyse Irak.
Irak.
Biz de öyle bir uluslararası pakt kuralım bölge ülkeler arasında. Ticaret yapalım, strateji geliştirelim. Deniz ticareti, karayolu, havayolu, her anlamda dijital ortak para birimi yapalım.
Bölge Ülkeleri Birliği değil mi?
Tabii hani bak yapmışlar bak işliyor oluyor işte. Biz de yapalım. Sonra bu farklı anlamda BRICS'te de bu pakt birleşebilir yani. Daha da büyüyebilir. Hepsi de bizim bu orta koridor destek ki hükümet de destekliyor bu anlamda, sevindirici.
Evet.
Ona hizmet edecek zaten. Ülkeye hizmet edecek, vatan hizmet edecek, millete hizmet edecek. O kadar basit.
Çok net. Net bir şekilde ortaya koyuyoruz.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim hocam bitirmeden. Müthiş bir proje. <laughs> Yani müthiş, onu söyleyebiliriz.
Evet. Müthiş.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sizi böyle zaman zaman Politalk'ta ağırlamaktan gurur duyacağız inşallah. Sözünü de almıştık zaten. Her hafta Politalk'ta hocamızla yayınlarımız olacak. Sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı dile getirin. Biz de yorumlarınıza bakalım. Biliyorsunuz Doğan Hocam inşallah her hafta bu anlamda çok çok önemli, çok ana akımın medyada konuşulmayan hususları dile getirip Politalk için anlatmaya devam edecek. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.